Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eren'le birlikte kampın ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim çadırlar nereye gitmiş böyle ya? Şuraya geri koyalım çadırlarımızı da. Hava ne kadar soğuk böyle. Ben ateşimi yakarım vallahi. Başka çadır yok mu be? Bekle yazın. Bu arada arkadaşlar Eren ve Roblox diye bir kanal var. Onu da izleyebilirsiniz. Ramazan iki diye bir kanal var. Onu da izleyebilirsiniz. O normalde eski hep oyunu çekiyordu da dondu. O yüzden çekemiyor. Bu arada arkadaşlar oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin. Ben bugün oruçlu değilim. Yarın tutacağım arkadaşlar. Yani deneyeceğim. Samet karnım acıktı gel yazmış. Hot dog ve kola. Nyam nyam. Acıkmışız he. İlk bölümde bir şey yemedik ya. Sadece bir tane marshmallow ve kızartıp yedim ben. Bunu ben mi koydum? Kim koydu lan? Neyse ben de buraya koyayım. Ama oraya tak olur ya. Bir daha bir yatağı çadırın içine koymam. Tamam. Şu yatağı bir şuraya koysa şaşıracağım ya. Bu oyun yatak düşmanı. Arkadaşım yere tıklıyorum, iyi misin? Salak oyun ya. Haydi gezek. İftar sekizdeymiş galiba ya. sekize kadar bayağı vakit var. Bana bu kadar hot dog yeter. Kanka katil olabilir. Evet. Bu ormanda bir katil olduğu söyleniliyor. Hmm. Eren senden tuvalete mi gideceksin? Tamam. Git. Git şu ağacın arkasına falan yap. <laughs> Oh ya, Eren nerede acaba? Hmm. Ha, hayır olamaz. O da kim öyle?
Bayıl. Kaç kaç kaç. Hı, aa diye bağırıyor. Hayır, motorun benzini bitti. Araba nerede? Çabuk. <coughs> Kaçmam lazım. Tam o kız oyalıyor birazcık. Hayır, kaç kaç kaç. He, hayır olamaz. Katil peşimde. Hı, kaçmam lazım. Hı. Hı, hı. Yavaşça gitmem lazım. Hı? Eh, gitti galiba bu yaratık. He? Hayır olamaz. Yaratık delirdi. Sanırsam ne yapacağım ya da boş ver. Koş koş koş. Eyvah, manyaklar ordusu arkamda. Hayır. Aa, aa, aa. Hı? Hayır olamaz. Kaç. Aa, koş koş. Aa, öl artık. Aa, hayır. Aa, aa. Ah.
Oh, oh. Oh, oh. Ne oluyor bana? Bu yaratığı vurdum. Aa. Hı. Oh. Kanka. Saldırdı. Katil bana. Hastaneye gittik. Katil geldi. Aa, Eren ne oldu bana? Ah.